Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere bugün muhteşem, denize nazır bir zeytinlik tanıtmaya geldim. Neredeyiz? Balıkesir Bandırma ilçesine bağlı Musakça köyündeyiz. Sahil köyündeyiz. Musakça köyümüz denize sıfır, nazır bir köy. Oldukça güzel, sakin, huzurlu bir köy değerli izleyicilerimiz. Ben zeytinliğin tanıtımına geçmeden önce kısaca sizlere Musakça köyünden bahsetmek istiyorum. Musakça köyümüz sahili, balık lokantası, restorantı, köyün kendine ait balıkçı limanı mevcut. Köyümüz de güzel bir köy. Tam kafa dinlemelik, sakin, huzur bulabileceğiniz bir köy değerli izleyicilerimiz. Bandırma şehir merkezine çok yakın. 35 kilometre mesafede. Gönen şehir merkezine 30 kilometre mesafede. Bandırma Çanakkale yoluna bizim köyümüz sadece 4 kilometre mesafede. Değerli izleyicilerimiz, biz burada 1720 metre bizim yerimiz, 1720 metre içerisinde toplam 35-40 adet zeytin ağacı bulunan bir yerin tanıtımına geldik. Yerimiz deniz manzaralı, denize 100 metre mesafede. Özellikle çekimi başlamadan önce mesafeyi ölçtüm. Tam 100 metre mesafede bizim yerimiz. Resmi kadastro yolu mevcut. İçerisinde yetişkin şekilde zeytin ağaçlarımız var. Şöyle yerimize bir bakalım. Evet değerli izleyicilerimiz, bizim yerimizin sınırı burada başlıyor. Biz araçla yerimize kadar geldik. Görmüş olduğunuz yerden ileriye doğru böyle devam ediyor. İçerisinde de az önce bahsettiğim gibi 35-40 adet zeytin ağaçları, yetişkin zeytin ağaçları mevcut. Zeytinlerden kendinize yemelik, yağlık sıkabilirsiniz değerli izleyiciler. Zeytinler gemlik zeytini. Oldukça güzel, bakımlı. Deniz zaten hemen bizim alt tarafımızda. Denize çok yakın, 100 metre mesafede. Ben şöyle yoldan aşağıya doğru tanıtımı yapayım. Bu şekilde aşağıya doğru devam ediyor. Burada ne yapabiliriz? Burayı aldıktan sonra buraya bir tane bungalov evi yapabiliriz. Yazları gelip burada rahatlıkla vakit geçirebiliriz değerli izleyiciler.
Veya hiçbir şey yapmazsak buranın zeytininden, yağından faydalanabiliriz. Şimdi bazı müşterilerimiz bize soruyorlar, biz zeytin işinden anlamıyoruz. Biz de şöyle yardımcı oluyoruz müşterilerimize. Köyde bizim de tanıdık arkadaşlarımız var. Kendileri böyle bir yer alındığında onlar da ilgileniyor değerli izleyiciler. O konuda biz müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Bizim zeytinliğimiz drone çekimlerinde de göreceksiniz. Erdek ocaklarla karşı karşıya değerli izleyiciler. Karşımızda görmüş olduğunuz Erdek. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Sol tarafımızda ocaklar. Tam o noktada ocaklar değerli izleyiciler. Havası güzel, mükemmel bir havası var. Kapıdağ Yarımadası karşımızda. Görmüş olduğunuz gibi. Bizim zeytinliğimizin konumu da çok güzel. Şöyle zeytinliğimizin içerisine gireyim. İçerisinden de bakalım. Evet, zeytinlerimiz yetişkin, bakımlı. Evet, görüyorsunuz değerli izleyiciler. İleriye doğru böyle devam ediyor. Yaklaşık 35-40 adet içerisinde yetişkin şekilde zeytin ağaçlarımız mevcut. Satışımızda hiçbir sıkıntımız yok. Yine bizim sol tarafımız orman. Bizim zeytinliğimiz ormana sınır. Değerli izleyiciler. Buradan da bizim zeytinliğimizin alt kısmından da deniz manzaramız. Tam bir koy burası. Güzel bir koy. Eğer balık hobiniz varsa köyde köyün kendine ait balıkçı limanı mevcut. Oraya bir kayık alıp koyabilirsiniz. Akşamları balığa çıkıp taze balık yiyebilirsiniz. Veya tekneniz yoksa bile köyden balığa çıkan bizim arkadaşlarımız var. Onlar da sizi balığa çıkartabilir. Köyümüz mükemmel, sakin, güzel bir köy. Benim çok beğendiğim köylerden bir tanesi. Bandırma Misakça Köyü değerli izleyiciler. Köyde komşuluklar güzel.
Onu da belirtmek istiyorum. Burayı yatırımlık da alabilirsiniz. Veya buraya bir konteyner koyup veya bir bungalov ev yapıp burada yazın gelip rahatlıkla vakit geçirebilirsiniz. Köye yaklaşık 1,5 kilometre mesafede, denize 100 metre mesafede değerli izleyiciler. Hiçbir şey yapmazsanız buraya aldığınızda biz buraya köyden bakıcı buluruz. Zeytin yağı sıktırabilirsiniz buradan. Yemelik zeytin alabilirsiniz. Diğer sınırımız da burası. Evet, değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Zeytinliğimizin tanıtımını yaptık. Yerimiz güzel. Denize çok yakın. Karşımız Erdek, Ocaklar, Kapıdağ Yarımadası. Bandırma, Çanakkale yoluna çok yakın bizim yerimiz. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.